Güzel hizmetler yaptığımıza inanıyorum. Çok güzel hizmetler yaptık. Yeni bir seçimin arefesindeyiz. Demokrasinin gereği dört yılda bir Türkiye'de anayasamız gereği seçimler yenileniyor. Bugün de dördüncü yılını tamamlamak üzere olduğumuz yirmi dördüncü dönemi tamamlayıp yirmi beşinci dönem yenileme seçimlerine gideceğiz. Biz AK Parti olarak iddialıyız. İktidar partisiyiz, Türkiye'nin lider partisiyiz. Dünyanın gözünün üzerinde olduğu, siyasi kariyerinin her zaman özenle incelendiği bir partiyiz. Milletimizin güvenine mazhar olduk. Her seçimde oylarımızı artırarak geldik. Yerel seçimler yaptık, üç tane, genel seçimler yaptık, üç tane, referandumlar yaptık, Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaptık. Aziz milletimiz hep gösterdiğimiz adayları büyük ekseriyetle destekledi. Hem yerelde hem genelde hem referandumlarda ki Türk tarihinin en önemli dönemeçlerinden biri olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de bizim gösterdiğimiz adayımıza, başbakanımıza destek vererek AK Parti'nin e, misyonunu, vizyonunu destekler bir e, seçim kampanyası götürdük. Hepsinden de e, zaferle çıktık. Tabii bu zaferle çıktık, zafer sarhoşu olmadık. Yine milletimize hizmet etmek için gecemizi gündüzümüze kattık. Yeni bir seçimin arefesindeyiz dedik. İnşallah kırk beş gün sonra, belki de kırk iki gün sonra, bugün pazar, yeni bir seçimi gerçekleştireceğiz. Burada Allah kısmet ederse biz AK Parti'mizin tekrar tek başına iktidar olacağı beklentisi, ümidi ve çıkan anketler sonucu da ee, çalışma prensibi içerisindeyiz. Çok değerli arkadaşlar, şimdiye kadar bu bölgede, bu bölgenin çocuğu bir arkadaşımız e, Bursa milletvekilleri arasındaydı, İsmail Aydın Bey. Çok hizmetleri geçti. Ben burada hepinizin yanında e, onun harcadığı eforu bizzat bilen biri olarak ona teşekkürlerimi sunuyorum. Örneğin İznik'e kazandırılan devlet hastanesinde. İznik'in burada doğalgaz altyapı yatırımı yoktu. Doğalgaz yatırımının buraya kazandırılmasında Enerji Bakanlığı. Biz beraber gittik. O lafzen söyledi. Biz de tasdiken Sayın Bakanım veya işte ilgili kurumun amiri, genel müdürü, müsteşarımız veya başbakanımız kimin huzuruna gittiysek bizden makam olarak üstte veya kimin yanına gittiysek hizmet kurumu arkadaşımız doğru söylüyor. Bu, bu işte işin acil olarak gelmesi lazım veya ivedi olarak yapılması lazım diye destekledik. Yapılan birçok yatırıma da bu konuda da haberdarım zaten. İznik benim organik olarak da bağımın olduğu bir yer, çok sevdiğim bir yer. Ama bu dönem İsmail Aydın Bey e, milletvekili listelerimizde yok ama bu hizmet kervanı duracak demek değildir. İlerleyecek, belki daha iyisi olacak. Çünkü her geçen gün yeni yeni kazanımlarla siyasetin içinde bulunan bizler daha güzel mekanizmaları da öğrenerek, prensipleri de öğrenerek hizmet etmeye çalışıyoruz. İznik'imize kaldığı yerden daha iyi hizmetleri kazandırmaya devam edeceğiz. Altyapısından üst yapısına, köylerimizin modernizasyonundan büyükşehir hizmetlerinin buraya aktarılmasına, Genel hizmetlerden buraya spor, kültür, sağlık, ulaşım, turizm ne destek verilmesi gerekiyorsa bunların hepsini hükümetimizin kaynaklarını, devletimizin milli kaynaklarını Bursa'mızın diğer ilçelerine olduğu gibi İznik'imize de aktarmaya çalışacağız ve bunun için gayret göstereceğiz. Belediyemizin hizmetleri konusunda yine zaten belediye başkanımız bizim abimiz, e, ilçe başkanımız. Uzun yıllar siyaset yaptık beraber. Birbirimizden çok şey öğrendik. O bizden öğrendi, biz ondan öğrendik. İznik'te yine destekleyeceğiz. Çünkü neden? Biz çalışmak zorundayız, çalışarak üretmek zorundayız, sizlere hizmet etmek zorundayız. Ve en İznik'te hemşehrilerimize, burada yerelde olduğu için özel, özellikle söylüyorum, hizmet etmek zorundayız. Çünkü bu seçim biter. dört sene sonra seçimler başlıyor ama bizim için yedi Haziran akşamı bittiğinde biz iki bin on dokuz seçimlerine çalışmaya başlarız. Bizim için takvimin uzak olması, yakın olması gibi bir şey yok. Çünkü yapılacak işler var. Örneğin köylerin yolları yapılacak, sulama göletleri yapılacak, sulama yeraltı şebekeleri yapılacak, İznik'in içme suyu barajı yapılacak, büyük sulama suyu barajı yapılacak, İznik Orhangazi yolu yapılacak, Mekece yolu yapılacak, Yenişehir yolu yapılacak. Efendim mesela Güney Yaka yolu e, ilerleyen zamanlarda, şimdi değil ama daha sonra bütün bu hizmetlerin bitiminden sonra genişleyecek, büyüyecek, yenilenecek. Efendime söyleyeyim spor salonları yapılacak, eski spor salonları değiştirilecek. Gölden spor hizmetlerinin daha iyi verilmesi için hem Büyükşehir'den hem İznik Belediye'mizden hem Spor Bakanlığımızın kaynaklarından azami derecede istifade edilecek. Tabii bunlar hep birlikte yapılması gereken ve bir e, organizasyonun temel ayaklarının aynı mekanizma içerisinde bulunduğu sistemle beraber yürüyecek. Biz destekleyeceğiz. Örneğin İznik'imizde bir spor salonu ihtiyacımız var. Eski spor salonunun durumunu da önceden İl Genel Meclis üyesi yapmış bir arkadaşımız olarak söylüyorum. Buraya çok geldim. Örneğin İl Genel Meclis üyesiyken İznik'teki kapalı spor salonunun alttan nem alan bir ve yukarıya doğru rutubetten dolayı çürüyen duvarları vardı. Bakın belki bunu İznik'in çoğu bilmez ama ben bilirim. Gelip incelemiş bir olarak buraya kaynak aktaran, karar alan mekanizmanın içindeydim. Birçok meselesinde ilk önce yapılan çevre yolunun yapımında ben de acizane bu fakir il encümeniydi o zaman eski kanuna göre ve e, özel idare kanunu değişmeden önce beş il genel meclis üyesi encümen üyemizle beraber bu kararı almıştık. Bu yakın çevre yolunun yapımında rahmetli Hüseyin Avcı Kaymakam Bey vardı o zaman. Ee, bizim o zaman ilk dönem bizden seçilen belediye başkanımız vardı. İznik'te üç tane AK Partili il genel meclis üyesi vardı. Birçok meselesinde de hakimiz. Benim gibi diğer arkadaşlarım da hakim. Allah izin verirse biz İznikli'nin bize yeniden güven duymasını ve bu güvenin şimdiye kadar boşa çıkmadığı gibi bundan sonra da boşa çıkmayacağını sizlere, sizler aracılığıyla da burada bulunan basın yayın kuruluşları aracılığımızla da hemşehrilerimize iletmek istiyoruz.
Hiçbir hizmet bayrağı yerde kalmaz. Devamlı ileriye gider, gelişir ve büyür. Zaman zaman ilçe başkanım, ilçe teşkilatımla beraber, belediye başkanım, e, meclis üyelerimizle beraber sohbet ettiğimde ben hayal kurmayı seven bir insanım. Yani hayal kurarken olacak hayalleri kurarım. İnanın şunu söylüyorum. İznik benim çok sevdiğim yer. Her zaman da söyledim. Yaşamak istediğim bir yer. İmkanım yok şu anda yaşama imkanım ama ileride belki de bir konut sahibi olarak bu sükuneti, bu huzuru tatmak istediğim bir yer. Allah ne gösterir bilemeyiz. Çok güzel olacak. İznik bu bölgenin parlayan yıldızı olacak diye inanın bunu görüyorum. Büyükşehirimizin kültürel ve tarihi eserlere yapacağı yatırımlarla, merkezi hükümetin, genel hükümetimizin, AK Parti hükümetlerinin destekleyeceği yatırımlarla, altyapının büyük bölümünü bitirdik. Çevre düzenlemesiyle, tarihi eserlerin daha da gün yüzüne çıkarılmasıyla bütün bunları ortaya çıkarttığınızda bir tek şey kalıyor: insanların buraya gelmesi. İşte bunun için bakınız, Körfez geçişinin de içinde bulunduğu otoyolu Allah kısmet ederse bu sene sonunda hizmete açacağız. Ve İstanbul'dan İznik çok yakın olacak. Ve otoyolun bitimiyle beraber otoyoldan inenler, biz şu anda yatırım programını aldık. İznik Orhangazi'nde konforlu bir yolda buraya gelecekler. Buradan da isterlerse Antalya istikametine Mekece üzerinden devam edebilecekler. Güneye inmek isterlerse çevre yolundan geçerek İznik'e o varyantların ortadan kalktığı yedi sekiz kilometre kısalmış yoldan dönmeden, mideleri bulanmadan, hastalanmadan rahatlıkla ulaşabilecekler. Siz buradan havaalanına belki on dört on beş dakikada rahatlıkla ulaşabileceksiniz Yenişehir'de Bursa Havaalanı'na. Dolayısıyla bu hizmetleri, sağlıkta yepyeni bir hastanemizi yaptık biliyorsunuz. Şu anda e, bilmiyorum ama bir ay, bir buçuk ay kadar herhalde hizmete açacağız. Kurum çalışıyor, yetiştirmeye çalışıyor. Yetişmezse de canımız sağ olsun. Seçim bitse de biz zaten onu e, hizmete alacağız. Dolayısıyla daha depreme de dayanıklı, daha güvenli e, bir İznik, huzurlu bir İznik için çalışmaya devam edeceğiz. Ben e, basın huzurunda e, bu kadar beyan etmek istiyorum. Sonra biz devam edeceğiz. Eğer gazeteci arkadaşlar bize izin verirlerse özelde de sohbetimize devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Basın mensubu arkadaşlar.
Teşekkür ederim.